Bekliyor zaten.
Bak bir anda yayına girebilir.
Ne güvenmedin?
Abi emin olamadım kimseden.
Ama invite'lar biraz slow ya.
Emin olamadım.
Kekeç direkt anında atardı.
Attım.
Nerede eski kekeç? Allah Allah.
Berk
Sultan'a bak gelmiyor, bak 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 Mighty Sultan yok hala.
Berk Alp abi nerede?
Mighty Sultan yok, bir kişi daha yok. Kim yok?
Geliyorum.
Nasıl yok?
Yok oğlum, 14
Bir kişi daha ya, 14 işte.
15 geldi.
Dayının
Tamam Mighty yok işte.
Mighty kabul etmemiş.
He.
Okey.
Bir tane random vardı ya dayı.
Okey.
Dayı sakin ol dayı.
Forcalan kişinin medium olması çok güzel oldu lan. <laughs> Şansa bak.
Medium bu arada iyi iletişimi geçti ha.
Aynen beni bulmuş. Ya bana atması bayağı iyi oldu.
O info bayağı kurtardı yani.
Ryder değil miydi?
Aynen.
Aynen Ryder'mış.
Abi söyledim başta bu arada, dinlemediniz. O adam olabilir diye.
Bir şey sorabilir miyim ya? TP eğer birini TP derse mafya ölmüyor mu sonuç olarak? Ölüyor mu?
TP
Çok büyük bir belirsizlik.
Mafyozo'yu ve Mafyozo'nun gittiği kişiyi bile TP verse mafya ölüyor ya.
Ölüyor yani.
Sadece Godfather ölmüyor işte ya. Normal.
Evet.
Sadece Godfather ölmüyor.
Gece immunu yoksa ölüyor işte. Bir tek sanırım şeyin immunu var. GF'nin immunu var.
GF'nin.
Merve Bella. Değil mi?
Let's go. Yine düşman edindik ilk oyundan.
Bu arada dün ilk gece belki
Warwick olduğunu, ama Warwick diyorum. Werewolf olduğunu nereden bildim bu arada?
Ha, ilk el beni aldı. Çünkü ilk el beni aldı. Ben medium'um dedim. Hiç bir kaynak olmadan dedim medium diyeyim. Asılmam ilk geceden. Çat ölen adam medium çıktı. Ruve'ye yazdı. Ben asıldım abi.
İnanma kaptana diyor.
Bu oyun Ruve'yle çok iyi anlaştık.
Ya ben Aynen.
Bir dahaki oyun Ruve'ye güveneceğim, kesin öleceğim.
Oğlum güvenin bana lan.
Scroll'larım var, ayvayı yediniz.
Ben vallahi iyiyim genelde.
Bu arada scroll'ları kaldıralım mı arkadaşlar?
Kesinlikle bu arada ya. Ben
Gelmiyor ki zaten.
Ben hiç kullanmıyorum bu arada scroll.
Yok zaten scroll.
Zaten işe yaramıyor ki.
Sürekli kullanıyorum, hiç gelmiyor bu arada.
Başkası scroll aldığı için scroll olmayanlar da bu sefer sürekli town oluyor. Anlatabildim mi derdimi?
Bende vampir scroll var sadece.
Abi scroll zaten işe yaramıyor ki yani zaten.
O da hiç gelmiyor.
Ya sadece eniden gelebilecekleri koyabilirsiniz abi. Sadece eniden.
Bende o var zaten.
İşe Yok, scroll işe yaramıyorsa ben niye 4 günden beri sürekli town oynuyorum?
Tek vampir var bende.
Abicim sen niye bu kadar ağlıyorsun ya?
Ağlarım abi, 4 günden beri town oynuyorum yeter.
Ya ne sen, ben hatırlıyorum senin şey olduğun günü.
Town daha zevkli.
Sen mafya olduğun günleri bilirim ben senin. Asıl Sakaryalıyım.
Sen niye buradasın ya?
Ben Miller.
Değil mi? Ben bir yayından bakayım belki abi
İkinci aslan hayırlı olsun. Ben Cemal Berk 1 2 3 4 5 abime Fıdet abone yaptım.
Aynen. Bak Mesut hemen.
Hoş geldin.
Baktım. Yazacağım şimdi chat'e.
Ben Miller, hoş geldin.
Peki Berke'nin tav devi mi yoksa Noir dayı mı? Mesut ona da bak hemen.
Bakıyorum.
Jail'ı almışlar Ruve'yi.
Ne?
T A.
Bodyguard mı?
SK mı?
SK mı?
BG yakalamış galiba birini.
Yok.
Alıyorum ismini ha ona göre. Kendini biliyor.
Ay. Aha Secaf'a gitmiş BG.
BG demiş. O zaman mafya öldü.
Helal olsun BG.
Ben atak yemedim ama. Ya da yedim mi lan? Görebiliyor muyum onu?
Ne?
Kim abi bu?
El kızım melek mi olur?
Orada
BG'ymiş. Mafya öldü.
Ölen mafya herhalde.
Abi Sakaryalı mafyaymış. Dedim ben size asalım diye.
Hayır, bodyguard'ı mafya öldürdü. Oy.
Aa.
SK var.
O SK'yı ismini alıyorum. İkinci oyun yaşamayacak.
Oo.
Bu gece Lasville'de Secaf'a gitmiş ve ölmüş bu arada.
Tamam da abicim SK öldürmedi ki adamı.
Oy.
Hayda.
SK mafyayı öldürmüş.
Secaf serial killer olmuyor mu şu an? Bana mı öyle geliyor?
Ne?
Bir dakika bir daha bakacağım abi.
Hayır abicim.
Hayır, Willy duruyor. Alişko'nun.
Rastgele duruyor.
Sadece SK mafyayı bulmuş.
Aa, arkadaşlar basit infolarımız var mı?
Sakaryalı mafya gelmiş.
Mesela rol blok giyenler, işte ne bileyim herhangi bir şey. Ben jail'a atıldım mesela, onu söyleyebilirim.
Yok.
Belki abi
Çağlardan çağlara.
Yok ben değilim.
Ben Yıldız olduğumu düşünüyordum ama fark ettim ki Yıldız değilim.
Ah yandım.
Benim chilling'ti, hiçbir şey olmadı.
Dayı ve Secef ne konuşuyor abicim?
Abi dayı diyor ki biz mafyayız gel bizle oyna diyor. Serial killer. O da diyor ki tamam kardeşim sizle oynayayım diyor.
Kristol assanıza ya, Blackmailer mı bu?
Ne alaka oğlum?
Peki şişmeleri korksa ne diyor?
İşe yaramıyorum zannettim ama işe yarıyorum şu an falan bir şey dedi.
Ruve jail'da ne konuştunuz?
Demek ki mafya
Abi jail'da ülkenin problemlerinden bahsettik.
Çay ikram ediyor mu ve jail'da?
Scroll'ların... Abi ya gittim işte diyor ses yapmayın falan diyorum abi ben ses falan yapmadım yani.
Ses yapmayın.
Berke'nin komşusu mu? Ne o?
<laughs> Abi benlik bir şey yok dedim.
Ben Ruby'ye verdim bu arada.
Oğlum vermeyin bak. İyi birisiyim ben.
Ay. Ay. Biraz fazla ısınmış. <laughs> Yanıyorum yanıyorum. İyiyim iyiyim. Biraz fazla sıcak çorba içtim de.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Bir tık fazla, teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun Berkeciğim.
Biliyordum ya. Biliyordum ya.
Neyi biliyordun dayı?
Ne oldu?
Aa ölmüş pardon.
Biliyordum ya.
Dayı özür dilerim.
Hayda.
Kendime basacaktım Secaf bu arada. <laughs> Vallahi kendime basacaktım.
O zaman Secaf Ceyirci mi?
Sen bodyguard mıydın?
Eyvah. İfşa oldu.
Abi hemen
Jail'ci Secaf.
Abi.
dökülüyorum.
Oy.
Hemen dökülüyorum.
Mesut'u alın ortaya.
İlk gece dayıya baktım.
Bu Mesut, bu Mesut, bu Mesut, bu
Dedi ki
Hayır.
Mesut, bu Mesut bu.
Ama bir dakika dayı yalnız söylemeseydin keşke be.
Aa, bak Berke abinin yaptığı şeye bakın.
Bir dakika Secaf ne
Şimdi.
Var bu arada.
diyordu?
İnfom var adamda zaten.
Ben investim. İlk gece dayıya baktım. Doktor, Disguiser ya da SK dedi. Dedim ki SK'ysan beni uçur yoksa suçlayacağım. Doktorsan da gel koru. Dayı doktor çıktı ama yattı.
Yine suçlayacağım.
Okey.
Biliyordu yani rolümü.
Ruve'ye baktım ikinci gece. Ona da Framer, Vampir ya da Jester dedi.
Ne?
Ne? SK bütün mafyayı öldürüyor.
Yanlış bilgi.
SK cidden mafyaları nasıl buluyor?
Sayın Jailer zorunlu olarak bana bunu yaptırdığı için yapmak zorundayım.
Hayda.
Selamünaleyküm.
Oy.
Hoş geldin
Berke abi ortaya alabilir miyiz? Anlatsın derdini. Bana rolünü söylemiyordu.
Rulet.
Demin beni de suçluyordu.
Rulet.
Yazayım özelden.
Oyunda vampir olabilir.
Secaf yalan söylüyor bu arada. Bence Secaf'tan başlamalıyız birini asacaksak.
Abi, biz Platinum.
Benim rolüm şerif. Bana Framer, Jester falan bir şey dedi.
Attı oğlum zaten Rastgele şey.
Ya sana
Tam yalan söylüyor. Ben ilk gece jail'deydim. İkinci gece Thaldrin'e gittim. Not suspicious çıktı.
Yani dayı öldüğü için
Yani
Sen nesin?
kendimi claim edemem ama
Ben şerifim. Rolü hakkında yalan söylüyor.
Ben şerifim.
Tam iki tane olabilir abi.
Hayda.
Sakin ol.
Yok abi, ben.
Şeyde Secaf da investigator.
Tam Secaf yalan söylüyor işte rolü hakkında.
Berke abi bile atar mısın?
Bence verin geçin direkt.
Ama dayının doktor olduğu doğru çünkü ben dayıya gittim ve innocent dedi.
Doğru, doğru.
Innocent dedi dayıya.
Şerif bir tane olmuyor muydu?
Hayır, doktor, abi doktor olduğu belli olmuyor öyle olunca.
Kaç tane olabiliyor ki?
İki tane.
Olabilir.
Hayır, şerif, disguiser ya da serial killer dedi. Öldüğüne göre doktor olmak zorunda.
Hayır ama bir sürü Rolü hakkında yalan söylüyor abi.
Secaf'ı niye alıyoruz ortaya? Ben anlamadım. Verin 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 alalım
Yalan.
Hayır, Ruve yalan söylüyor.
süre kazanalım.
Oyu
Abi hayır yalan söylemiyorum.
Ruve yalan söylüyor.
Şerifim ben.
Ben anlamadım.
Sana niye güveniyoruz ki? Ruve, Secaf'ın dedikleri daha mantıklı geliyor bu arada.
Hayır, ben Secaf'ı doğruluyorum.
Yani investim.
Okey.
İlk gece dayıya baktım. Doktor, Disguiser, SK.
Abi o zaman Dumble da yalan söylüyor bu arada. Çok mantıksız yani.
Hayır.
Ben diyebileceğim bir şey yok.
Ruve'nin rolü ne?
Ben ilk gece zaten jail'daydım.
Last bilimi yazdım.
Ben ilk gece jail'daydım zaten. İkinci gece kaptana gittim. Not suspicious dedi.
Abi, Ruve'yi uçurmanız lazım.
Bana zaten
Jester'sa direkt kabullenirdi zaten.
Abi, Abi,
Bunlardan biri adam.
İno verdim. Bir de Ruve'ye dinlerim.
Jail'de indirsin ya. Jail'de indirir ya.
Abi
Verelim jail'de indirir.
Tamam, bu adam
Inno bence bu arada.
İno verdim.
Abi hayır ya.
Bence de Inno ya.
Ben Secaf'ı onaylıyorum.
Ama Ruve'yi jail'de öldürmemiz lazım bu arada.
Ben Sercan'a inanıyorum ben. Ruve bence.
Jailer Ruve'yi alsın bence.
Abi çok mantıksız bu arada. Bu adam %100 kötü yani.
İyi de dayıyla hakkında söylediği şey doğru.
Ruve Jester gameplay.
Hayır abi.
Berke abiyi de alalım bir ortaya. Nerede Berke abi?
Doğru olmak zorunda.
Ya benle ne alakam var senin oğlum ya?
Bana suç attın, bana suç attın.
Lan sana...
Sen Abdülhamit savundun.
Savunmadım.
Savundun.
Gitti mi? Farfa gitmedi.
Nice.
Aha,
Bana saldırmışlar. Dün gece bana saldırmışlar arkadaşlar.
Abi Sonunda öldürdünüz adamı yani. Adamın o kadar belli ki.
Belki Jailer
Hayda.
Mafya öldürmüş.
Mafya öldürmüş.
Nasıl oldu? Evet Ruve.
İmkansız bu adamın iyi olması.
Sessiz.
Ama mafya öldürdüyse iyi oluyor zaten.
Tamam Ruve Jester, Ruve bize mi çalışacaksın tam şey? Tamam mı çalışacaksın?
Oğlum Falan değilim ben.
Mafyaya mı çalışacaksın?
Oğlum şerifim lan.
Avada abi.
Adam invest.
Bence
Framer mı var o zaman?
Oyunda kaç tane şerif olabiliyor şu an? 2 mi?
Oyunda Framer var o zaman. Oyunda Framer var o zaman.
Janitor da var. İkisi aynı anda oluyor mu?
Janitor terfi almıyor bu ya.
Olabiliyor. Random mafya var. Evet, oyunda Framer var bu arada. Bence şerifim bu arada.
Sensin Framer.
Bir şey diyeceğim.
Falan değil.
Bir şey diyeceğim. İki tane mafya ölmüş. O Framer'lardan biri çoktan mafyozu olması gerekmiyor mu?
Ha, abi mafyozu öldü zaten. Godfather var hala.
Ruve Framer.
Hayır.
Secaf söylemişti.
Ben mafya değilim. Ben mafya değilim.
Bana da öyle geldi bu arada.
Secaf'ın Last Will'ine bakın.
Hayır mı? Lan tavnım lan.
Abi Ruve'yi asmayın. Ruve Jester muhtemelen de Ruve'yi kesinlikle Jail'da öldürmemiz lazım. Jailer kim bilmiyorum ama.
Jail'de nasıl öldüreceğiz? Invest'i öldürdü Jailer. Yok mafya öldürdü pardon doğru. Jail'de öldürdü ya.
Jailer öldürebilir oğlum.
Bence
kurtulalım.
Bence şunu yapalım ya. Şunu yapalım ya. Bence cesedi kaldıralım. Bir rolünü öğrenelim.
Ben ne alaka?
Cesedi niye?
Rolü öğrenelim yavaş yavaş. Rolü öğrenelim bence.
Auspex'e çıkmasına mı girdik?
Ruve üzerimden alıyor şu an benim.
Yo bence
Yo Ruve bir saniye bir saniye. Ruve zaten Jail'de ölecek. Ruve'yi tartışmaya gerek yok bu arada.
Oğlum beni niye Jail'de öldürüyorsunuz ben şerifken ya?
Yalancısın sen.
Çünkü Framer'sın.
Niye beni jail'de mi öldürüyorsunuz?
Oh. Ben bu arada infomu vereyim, son infomu. Son gece Ryder'a gittim, Not Suspicious'ta.
3'te kime gittin
Diğer mafyada Ryder
gitmedim.
3'te Ryder'a gittim.
Şimdi verin de bana.
Niye gitmedin?
Bir dakika, rol neymiş?
Bir şey diyeceğim, hep ölenlere gitmiş yalnız.
Random veterana ölebilir mi yani? İyi de
rolü neymiş rolü? Rol yok ha.
Abi şerifim ben, şerifim.
Sen
Mesut ilk gece Mesut bir dakika, Mesut ilk gece rol blok yedin mi, hatırlıyor musun?
Yok, yemedim.
Chatten
sana attığını söylüyor abi.
Ne? Yalan atıyor. Kim attı?
oğlum Baksana ilk gece şişme derine gitmiş.
Açıp baksana.
Bir şey diyeceğim.
Açıp baksana oğlum.
Bir şey diyeceğim. Corpse Night 2'de Crystal'a gitmiş.
Bir daha çıkar. Bir daha çıkar. Bir daha çıkar.
Tamam ben Day 1'e baktım. Day 1'e baktım.
Evet.
Cesedi tekrar çıkartın asın. Rol blok yemedim ben.
Attım oğlum sana, salak mısın?
Yazmıyor abi. <laughs> SS atarım.
İyi bak.
Olabilir mi? Jester olabilir mi?
İyi bak, iyi bak.
Bir şey diyeceğim.
Bendim yani.
Night 2'de Crystal'a
Jester bendim yani demek Ruve çıldıracak. Abi beni aşağı indir Ruve'ye.
SK ya bu SK büyük ihtimalle.
Night 2'de Crystal'a gitmişsin. Crystal'ı SK öldürdü.
Ama bir saniye, bir saniye. Bence cesedi asmayalım. Jester olabilir. İlk bir şeyi öldürelim. Ruve'yi öldürelim. Ona göre bakalım.
Ver.
Bu adam kötü.
Dalga mı geçiyorsunuz?
Abi.
Bak Ruve trollüyorsun şu an.
Galiba SK bu ama.
Ruve'yi asmamız gerekirken
Ruve'nin jail'de ölmesi lazım.
Bak
yine niye jail'de öldürüyorsunuz?
Yine Ruve'ye inanıyorsunuz bak. Ruve'ye inanıyorsunuz. Hata yapıyorsunuz bu arada.
Abi
Kural 1'e geri
Sercan Ruve diyor. Sercan'ı götürdük.
Abi GG.
Bu adamın
Ruve hepinizi kesecek bu arada şimdi. Geçmiş olsun.
Ruve'yi kesin.
Ruve jail'de gitti ya bu tur.
Oğlum
Ruve'yi jail'leri de kesmeniz lazım harbiden.
El kızı melek.
SK bu arada bu ya bence. Night 2'de gidemez abi şey çünkü.
Bu adam Abi.
o da ölürdü.
Bakalım mafya mı çıkacak?
Gitse ölürdü o da.
Bak bak kötü yani bak. Belli, tipinden belli.
Tamam SK'yı bulduk.
Bak.
Öyle bir random asılma yok ya.
Beni boş gibi sakın alıp öldürmeyin hapiste falan. Ben gelemiyorum oralara.
Şeyim var. Kapalı yerde kalma korkusu var.
Berke yardım et Berke. Lastiktir çarp kaçtı.
Yokluğumda Twitch'te izlenecek bu kadar az yayıncı varmış, onu anladık kaptan. Hoş geldin yumuşak G.
Aga ya.
Mayor'u kimse korumadı mı?
Tam Protective ölmüş.
Belki randomdan falan gelmiş.
Ya.
Gerçi doktor da öldü değil mi? Doktorla bodyguard öldü.
Aynen, Da öldü.
İnşallah kurtarılır.
Ya Mesut var ya. Neyse.
Berke abi güzel inmişsin.
Niye herkesin benim hakkımda bir şeyi var? İnfosu var?
İnfosu.
Şimdi bence roll call yapmamız lazım.
Çünkü yayından bakıyor.
Var.
Oy.
Vigilante niye Thaldrin'e sıktı ki?
Ben de bir bilsem.
Thaldrin Vigilante çünkü.
O mafyozo.
Wow. Bir mafya kaldı yani. Godfather.
İyi İyi ghostlamışım.
Bitmiş olması lazım. Doğru hesapladıysan bitmiş olması lazım.
Bana kesin Mighty Sultan sıktı. Ghost'ta da abi haberiniz olsun.
Yok yok. Yok yok, öyle bir şey yok.
Ben mi?
Öyle bir şey yok. Çıkar onu aklından.
Benim rolümü bilen kişiler var. O yüzden konuşmayacağım.
Abi, Öyle suçu çıkarsa alıyoruz Ryder'ı ortaya hemen.
Bitmedi oyun.
Bir tane daha mı oluyor?
Yani.
Ah.
Hani ben Hani ben Jester'dım.
Şimdi Jailer kim? kim?
Benim Jailer.
Abi
Jailer Ryder. Okey.
Belki ben sıktım.
Kim? Dino. Okey.
Aha.
Okey.
Allah için neye güvenerek sıktı çok
Ben şerifim. Mighty sen nesin?
Mighty Sultan.
Şerifim.
Şerif misin?
Evet. Mighty Sultan kesin şerif bu arada.
Evet.
Mighty Sultan'a ben de güveniyorum.
Bu arada kesin şerif Mighty Sultan.
İnşallah.
Sakin sakin.
sen
Sakin.
Ben Vigi'yim. Ben de Vigi'yim.
Geliyorum chat.
Ben veteranım.
Sabahtan beri kaç şerif var diye Ruve'yi şey yapıyoruz orada.
Üçümüzden biri bu arada mafya.
Şu düz mantıktan sıktım belki. Rüve'yi mafya sandım. Consing sandım. İnno dedi ya
Bu arada Farf'ı asalım, Dumble'ı ben vururum en kötü.
Ben sabahtan beri info veriyorum bu arada.
Ya
Hayır, Cino Vigi diyor, Dino Vigi diyor, Dino ben vurdum diyor.
Tamam ben vurmadım zaten.
de veteranım diyorum.
Ben vurdum demiyorum ki.
Cino ben vurdum demedi ki.
Cino gerçi Cino şey değil.
Tamam da şey yani üçümüz de şey olmuyor.
Farf senin rolün ne?
Veteran.
Ben Farf'a inanmıyorum bu arada.
Ben de inanmıyorum ya.
Ben de sana inanmıyorum işte Cino. Olay o.
Benim güvendiğim iki kişi var.
Ben Dainty'ye ve Dino'ya güveniyorum.
Bak, güvendiğim iki kişi var.
Çünkü ben vurmadım Thaldrin'i. Dumble neydi? Unuttum ben.
Ben şerifim.
Dino'ya niye güveniyorsun?
Şerif.
Bak şöyle atıyorum.
Dino.
Yani Dino Vigi'yim diyor ve vurdum diyor.
Bak.
Doğru, ben vurmadım.
Dumble almamız lazım ya.
Hayır, niye beni almanız lazım?
Dumble almamız lazım.
Ryder
Abi
Dino gel sık akşam Allah aşkına ya.
Kemal'le Farf
Farf'ı alman lazım Jailer.
Dino gel sık.
Sen Farf'ı al. GG.
Kim öldü?
İki kişi nasıl öldü bu arada?
Abi oyun bitti.
Cino katil.
Ben nasıl katil olayım? Oo.
Hem V,
Ne?
Bir bu
What the fuck?
What?
Oha.
Ne?
Nasıl?
Abi Cino Werewolf işte o zaman ya da katil.
Ne ben werewolf'um oğlum?
Kesin katil ya bu arada.
Saçmalama. Neye göre diyorum merak ettim.
Cino senin rolün neydi?
Ben Vigi'yim dedim.
Warwick ne claimliyor? Warwick diyorum, Werewolf.
Ah.
Şerif Exe VV çıkıyor.
Şerif, Tamam, Dumbledore Werewolf, sen de Godfather.
Hayır. Ben Şerif'im.
Farfetch ya bu arada.
Bak,
Yoksa bu arada Jailer bana inandı ve onayladı. Yoksa beni öldürdü. Jail'daydım geçen gece.
Tam geçen gece Jane'deydin, Ryder'ı kesmişsin işte.
Arkadaşlar.
Gerçi Ryder
Jail'dayken hayır. Eğer öyle olsaydı Last Will silinirdi.
Dumble Werewolf, Cino da Godfather bence.
Okey, Farfetch'i direkt asalım ya.
Lan oğlum ben Godfather olsam BG claimlerim, bir şey claimlerim. Niye V claimleyeyim?
Ben niye BG claimlemiyorum o zaman?
Claimleyeyim. Onu ben bilmiyorum. <laughs> Onu sana sormak lazım.
Ben Farfetch'i asmaktan yanayım Dino.
O zaman Yani.
Dün de geleceğini düşündüm bana da gelmedi.
2'ye 2 mi kaldık?
Bir mafya, bir werewolf var, bir de biz ikimiz seninle town'uz.
Cino'ya vereceğim bu arada.
Yani siz bilirsiniz. Ben Vigi'yim.
Zaten
İstiyor ben bir sonraki gece Vigi'ye Farf'a sıkacağım alert. Alert basmayacağım. Alert yok zaten. Hatta Dino sen de bana sık istiyorsan.
Yok,
Biz her türlü kaybettik ya.
Bir tane daha var bu arada.
Yapacak bir şey yok.
Siz bilirsiniz.
Bak bir kere iki Vigi artı bir veteran.
Dino, sen gece
Farf şey değil ya bu arada. Farf VV büyükten. Farf alabilir miyiz ortaya?
Bir şey söyleyeceğim. Farfetch'i asalım, sen sonra Cino'ya sık.
Farf VV de olabilir yani. Dumbledore da olabilir gerçi.
Bir dakika, hangisi Godfather bunların? Godfather'ı asmamız lazım.
Abi Godfather Cino.
Dumbledore şu an oyun oynuyor bu arada bayağı tertemiz. Dino sen Şerif'sin. Ay Vigi'sin değil mi? Doğru.
Evet Vigi'yim.
Tamam sen sıra Thaldrin'e sıktın.
Kaybettik ya zaten.
Tamam Dumbledore GF Farf VV o zaman.
Ya bu gece zaten bak.
Ya da tam tersi bilmiyorum.
Cino'yu asalım Dino.
Evet.
Farf alabilir miyiz ortaya?
Beni niye asıyorsun?
Sen Godfather'sın.
Zaten kaybettik. Çünkü neden biliyor musun?
Yani
Çorbaya bak, oyunun çorbası.
Farfetch'e kim oy veriyor?
Dino istiyorsan bana ver de.
Ben verdim.
Dino hayır, Cino'yu asmamız lazım.
Evet.
Yok.
Niye?
Sen sonra bir dakika,
Yani
Zaten kaybettik yani.
sen sonra Farfetch'e sıkacaksın. Anladın?
Godfather adam ölmez ki. Ya da VV'de ölmez.
Godfather'ı öldüremezsin çünkü. Dino trollüyor musun?
Tam öldüremez işte sıkmaz.
Bu neydi? Bu neydi arkadaşlar? <laughs> Bu şey oldu ya biraz.
Dino Warwick'miş.
İnat vs değil mi? <laughs>
Bu şey 6 kişi de asmama olayı bu. 3-3 dağılıyor ya oylar Among Us'ta.
İnadım inat vs oldu biraz.
Tam o yani. <laughs>
FF.
VV'yi hiç beklemiyordum ben abi.
Kemal iyi oynadın ama hakkını vereyim.
Abi Eni çok ya, Eni nasıl bir rol ya?
Hayır. Asıl şey şu. Yani
Nasıl sabretti ben bunu merak ediyorum ya.
evet.
Peygamber sabrı var adamın.
Abi zaten bak early'den ama seri katil kill alıyor yani. Çok iyi aslında, beklemesi lazım her türlü. Plot twist çakıyor resmen.
Evet, SK'nın olduğunu biliyor.
Abi hep de
Neyse.
Hep de Kemal'e geliyor
<clears throat>
Ne?
ya.
Bir şey bir şey bir şey hadi bakayım.
Şimdi hanginiz gerçekten onu söyleyin.
Ne? <laughs> Cino werewolf sen miydin?
Evet.
<laughs> Kanka Allah belamı versin Godfather'ım.
Oyun başından beri bekliyorum var ya.
Kanka ben Dumbledore'u sanıyordum werewolf.
Sabrettim. Verdim Vigi claim'ini attım Mighty'ye, bana da inandı.
Kanka bak ben sana geldim gece. Bir de şey, Dumble'a şey yazıyorum bak.
SK'yı bak ben SK'yı görünce
Dumble'ı werewolf sanıyorum. Dumble özelden diyorum ki Cino'ya gidiyorum akşam. <laughs> What the fuck?
Dumble şimdi SK'yı gördüm, dedim ki oha dedim böyle kendi kendime oyun başından beri evimde oturdum bekliyorum.
Psikolog Halil İbrahim Özür 10 lira atmış. Yokluğunda Twitch'te izlenecek ne kadar az yayıncı varmış onu anladık kaptan.
Şimdi Dumble kime kazandırmak istiyorum?
Hoş geldin.
Bence bu plot twist'i bana kazandırman
Bir şey söyleyeceğim.
Teşekkür ediyorum.
lazım.
Sen Godfather'ı öldüremeyeceksin zaten.
Sen de hoş geldin.
Şu an bence onu asmamız lazım.
Teşekkür ediyorum bağışın için. Sağ olasın.
Yo öldürebiliyorum ben
Çok çok teşekkür
Hayır.
Godfather'ı.
Immune Godfather.
Hayır, Town'da asacağız, kazanacağız zaten öyle değil mi?
Aa, Werewolf Godfather öldürebiliyor.
Bir şey diyeceğim. Zaten Town'da asınca kazanmıyoruz.
Diye biliyorum.
Hayır, Godfather kimse öldüremiyor.
Hayır biz ikimiz kazanamıyoruz. Hayır ya öldürebiliyor diye biliyorum.
Ha.
Öldürüyor olması lazım.
Aa.
Nasıl ikimiz de
Saniye.
Ay,
kazanamıyoruz ya?
Abi öldürüyor ya.
Acaba öldürüyor mu öldüremiyor hadi bakayım.
Tam bak yani bekle bir gece öldüreyim o <laughs> zaman ne diyeyim.
Town'da asınca kazanmıyoruz mu direkt oyunu?
Hayır hayır biz ikimiz kazanamıyoruz. Ben Natural Killing'im.
O zaman Farfo'yu astınız ya.
Ha ben bilmiyordum onu. Ben aa.
Aa,
Savunman ne Farfetch?
Farfo niye böyle bir şey yaptın?
Ya efendim?
Niye böyle bir şey yaptın Farfo?
Sen niye açıkladın ki hakikaten?
Abi ben Werewolf'la birlikte kazanabiliyor sanıyorum mafya.
Al işte.
Ha. SK ile de kazanıyor mafya.
Ama olsun.
Evet.
Savunman ne? Belki Ino veririm ben.
Ben Godfather.
<laughs> Dumble belirliyor şu an ya
Bodyguard claimlemedim asarlar diye.
Cino senin savunman ne?
kazananı.
Benim savunmam mı? Vallahi ben plot twist'imi çaktım. Ben herkesi şaşırttım. Benim için <laughs> sorun yok şu an.
Ama bak ben play'e bak bodyguard claimlemedim.
İstersen at.
Veteran claimledim. Bodyguard olmama rağmen Investigator'ı öldürdüm
Ben de öyle. Şerif claimlemedim.
Mafya kaybetsin ya.
direkt.
V claimlemedim ben de bilerek.
Abi Dumble nasıl werewolf olmaz?
Mafya kazansın 4 kişiyiz la.
Ben Dumble'ı werewolf sanıyordum ya.
Bir şey diyeceğim. Dumble yanında veteran çıkmıyor mu plot twist?
Adam
O ya.
<laughs> Plot twist aslında buymuş.
Ya zaten
Kemal neydin sen?
Ben şeriftim cidden.
adam 8 kişi astıracağım tabii ki.
Ha veteran okey.
ben Cino'yu astırmaya çalıştım yani.
Oğlum oyunda
Yaptım.
Ama nedense tam bana güvenmeyip Jail'i
500 tane şerif var ya.
Biliyorum.
aldı.
Aynen.
Dino ile Mighty iyi güvenini kazandım ya.
Beni asmaya çalıştı.
Ryder niye
Oğlum
Yok
birini vurmadı ben
niye Ino
orada bu arada
hatırlamıyorum.
gözüküyorsun ki? Werewolf'un Ino gözüktüğünü bilmiyorum ben.
her türlü Farfo asmam
Werewolf Inno
Moon olunca
gerekiyordu ya.
gözüküyor mu ya Werewolf Inno?
gözüküyor.
Full Moon varken oha bir dakika.
Full Moon'da aynen.
Allah Allah ya.
Dumble'a bak, Dumble da werewolf. Şimdi Arson çıkıp yakmasın lan.
Yok daha neler. Ben town'um town.
Son 5 kişi kala dediler ki iki tane vigilante bir tane veteran claim vardı.
<sighs>
Yani tek bir rol olması gerekirken ve hiçbiri ölmedi. Çok garipti.
Hayır benim şöyle bir infom var.
Ruve Secef'i asmaya çalışırken ben Secef'i
Abi 4
Abi
savundum.
kişide 4 kişide biri asılmadı sevgili arkadaşlar.
ben Vigilante claimledim.
Werewolf alsalar kazanıyorlar.
Bana inanmadılar. Cino'ya direkt inanıldı. Cino ölmedi. Kimseyi öldürmüyor. Hiçbir şey yapmıyor.
Hayır lan. Werewolf assak nasıl kazanıyoruz?
Bana suç atılmadı ki hiç. Ben konuşmadım bile.
Abi-
Gece biri ölüyor yine bitiyor.
Yok sen Vigilante'yi
Dayı.
Ben
claimledin.
5 kişi de 5 kişi de
herhalde.
Ha.
olmadı ya. 5 mi 6 mı?
Ha orada.
6'da olmadı. 6'da benim olduğum gece alınmadı.
6'da.
Cino ilk geceler gelecektim sana kıyamadım.
Kimse yapmadı.
Keşke gelip immune olduğunu öğrenseydim.
İyi plot twist ama ya.
İyiydi ya cidden. Lanet olası en iyi çıkartsak mı ya şu oyundan? <laughs> İki tur zamanınızı çaldım, o da kafi ya.
Yani
<laughs> Çıngırağı sallıyorum meydanın ortasında.
Bu arada 4 gün sonra ilk defa kırmızı bir şey oynadım. Yeşil farklı bir şey oynadım.
Ben de bu arada ilk defa
Corpse kesti şaka gibi.
Onda da bayıldı.
İlk defa Natural Killing oynadım galiba.
Ben fena patladım ya.
Anti, Farfo anti.
Halbuki kaptanla çok güzel böyle karşılıklı şey yapmıştık.
Sen niye buradasın ya?
Benim mafyaları öldürdü ya.
Abi, Adamın Ino gözükebileceğini hiçbir şekilde bilmiyorum. Ben sadece Godfather gözüküyor zannettim.
Ben
Dayı invite'ları at bakayım hemen. Gökteki
SK'yı gördüm ben.
Yani.
SK'yı gördüm. Direkt hiç evimde oturdum full moon'larda. Kimse de gelmedi. Allah sağ olsun.
Baktım Corpse bizimkileri öldürüyor. Ben de direkt Corpse'u buldum SK diye.
Rezalet.
Ben Town yanlısı SK'yım.
VV Full Moon'da evine gelenleri öldürüyor mu full?
Volkadov 92, hoş geldin. Üçüncü asrın hayırlı olsun.
Öyle bir şey mi var?
$1
Evine gittiğini öldürüyor
Evet.
Evet.
galiba ya. Evine gelenler değil de.
Yo evine geleni de öldürüyor.
Öldürüyor.
Karşılaştı herkesi öldürüyor bu arada.
Artık şey galiba ya evinde durman için şey yapman. Hiçbir kimseyi tıklamaman lazım. Öyle öldürebiliyorsun.
Peki bir şey soracağım. Ben az önce mesela Dumble'ı öldürsem ikimiz birebir kalsak ne oluyordu? Gece gelip